Herkese merhaba. Bugün Mete ile dünyanın en boş oyununu oynuyoruz. Zates R N G yani. Oyunda yaptığınız tek şey buna tıklamak ve bir şey çıkartmayı beklemek. Yani iyi bir şey çıkmasını beklemek. Şu an yani ben normalde şey çıkartmıştım bu arada, şaka değil. Şurada bin beş yüzde bir çıkarttım Feri'ye. Sonra yanlışlıkla sile bastım ama. Şu an Nature'ımız var. Daha iyi bir şey çıkarttığımda videoyu bitiririz herhalde. Bu oyunun e, kopya olduğunu biliyorum ama bu oyunun animasyonları daha güzel. E, Souls R N G'de oynuyorum. Ben yüz binde bir çıkan bir şeyim de var. Ama bu oyunun animasyonları daha güzel olduğu için bunu oynuyorum şu an. Onun da şans arttırıcı vesaire de var. Bu oyuna da e, her hafta güncelleme gelecek. Öyle diyor yapımcısı. Evet, iki yüz ke üç kere falan açtı. Anca Cupid'i çıkabildi. Ben ondan önce fer hatta ben üç kere Cupid'i falan çıkarttım ama sildim onu. E, kaydet. Dursun envanterde. Boşver. İşte böyle arkadaşlar. Bu bomboş oyunu oynayacağız. Bu bomboş videoyu e, bu, bu bomboş videodan daha çok görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Böyle boş videolara e, yani böyle boş videoları daha çok görmek istiyorsanız benim kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Tabii ki de şaka yapıyorum. Normalde bu kadar boş videolar atmıyorum. Atmak için atıyorum bu videoyu. Öyle yani, atmak için. Atayım da yani bir şey olsun bari gibisinden. Ondan çekiyorum. Kanal çıktı. Sen nerede? Sen nereye gittin? Tepeye mi tırmandın yine? Arkamda mısın? Ha, tamam. Ben niye? Ha, söyle. Evet. Ben onu seçebilirim istiyorsan ama seçmeyeceğim. Ben niye Souls R N G yerine şu an bu oyunu oynuyorum derseniz, bu oyun animasyonları çok daha tatlı diye ve böyle çok daha böyle güzel efektleri var diye bu oyunu oynuyorum. Epic çıktı. Souls R N G'de güneş mi çıktı? O eşya yapımına falan kullanılabiliyor. Bu oyuna bence craft gelir. Çünkü Souls R N G'de falan da craft var. Ona da belki craft gelir belki diye düşünüyorum. Ya da belki oyuna farklı mekanikler falan eklenir sanırım. İleride bir yerde de bir tane kapı var. O kapı belki açılabilir falan diyorlar. Emin değilim.
Evet evet o kapı işte. Gameplay ge- gelir belki oyunu, sadece tıklamak ol- olmaz diyor bazı kişiler. Ben bu oyun çıkmadan önce bakıyordum, çıktığını gördüm. Aha şimdi gireyim dedim. Dün girdim oyuna. Bu oyun açılışın ikinci günü ve epey oynayan var yani. Ha bu arada farklı bir şey yapacak mıyım diye düşünüyorsanız yapmayacağım. Bu herhalde beş on dakika falan full burada e, Nature'dan daha iyi bir şey çıkartmaya çalışacağım. Sonra böyle birkaç dakika sonra e, böyle daha önce dediğime inanmış mıydınız? Böyle tak diye böyle falan başka oyuna geçiyorum. Yok, yapmayacağım öyle. Ama ben bunu dediğim için öne atlayacaksınız. Ondan eminim. Ona eminim. Şimdi ben bunu dediğim için daha çok önüne bir şey koyduğumu düşünüp öne yine de atlayacaksınız. Ama hiçbir şey göremeyeceksiniz. Ben bu sayede zamanınızdan çalacağım. Ha, çünkü de öyle. Evet. Adam tüm tüm şansını böyle bahse falan yatırmış, kaybetmiş sonra. Bir tek o çıkıyor ondan. Ha. Fenerbahçe Fenerbahçe Galatasaray. Senin şansın yetmedi. Gitti son tüm şans. Uf, en iyisi. O, o yok maalesef yani. Bende o yok. Ama ben ben bende ondan daha iyisi var. Bu var. Ne oldu? Göster. Göster. Yo, benimki daha iyi. Arkadaşlar e, benimki daha iyiyse yorumlara bir yazın. Mete'ninki daha iyiyse yorumlara iki yazın. Bir yazmazsanız sizi bulup evinize gelirim. Sonra sizi bıçaklarım. O yüzden abone olup like atıp sonra diğer videolarımı da izleyip hepsine like atıp her bokta e, bana yani oğlum ben niye cümle kuramıyorum ya? Neyse. O yüzden her şeyde, her kanalımda, her şeyimde, her videomda bana like atmanız gerekiyor. Atmazsınız evinize bulursam sizi bıçaklarım. Niye oyundan çıktın? Oyundan mı çıktın? Ne oldu? Düştün mü? İnternet yok diyorsun. Kayboldu. Ben de öyle yapıyorum bazen.
Hoş geldin. Arkadaşlar herhalde bu video bir yıl falan olacak. Çünkü çıkacağını zannetmiyorum daha iyi bir şey buna. Yani sonsuza kadar benim e, bu tuşa basmamı izleyeceksiniz. Ama bu arada bu video izlenmeyecek. Çok eminim. İzlenmeyecek. Oğlum Toxic'in animasyonları, animasyon öyle değildi sanki. Sanki o Cupid'in animasyonuydu. Yanlış animasyon. Abi sanki yanlış animasyonu kullanıyorsun. Abo. Yanlış animasyon abo. Woohoo. Baba Mega Pro. Bekle, geliyor geliyor, gelmedi. Ee, gelmedi. Bekle bekle, var var var, bekle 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 var. Bekle bekle bekle. Bekle sen bekle bak. Bende var bende var, bekle bekle bekle. Bende bu var. Bu. Artık yok. Var. Neyse ben yanlışlıkla Nature silmeyeyim ya. Ben full, full roll falan yapayım bence. Videoyu daha uzatmaya gerek yok. sekiz dakika olmuş bile. Ee, şimdi speedrun yapacağım. Sonra böyle bir kısmı kırpıp oraya iki x yapacağım böyle. Sonra dırrrr diye geçecek her şeye. Ve sonunda iyi bir şey çıkartacağım. Ya da onların hiçbirini yapmayıp size boş boş bu videoyu izlettireceğim. Arkadaşlar bence e, Feri'yi kaybettiğime şükredin, yoksa daha çok uzun sürerdi muhtemelen e, bu video. Starfall çıktı. Benimki kaç oldu? iki yüz on altı olmuş benimki.
Hadi ya. Oyun. Bak şimdi bak video çekiyorum. Vermezsen güzel bir şey ayıp edersin ha. Evet, ayıp ediyor. beş dakikamız kaldı. beş dakika içinde çıkartamazsak ee, bilmem. Bu, bu videonun ikinci bölümü gelir. O yüzden bu videonun ikinci bölümünün gelmemesi için kanalıma abone olup like atmanız lazım. Yapmazsınız ikinci videosu, ikinci bölüm gelir. Oğlum gerçekten aldın sanırım bu arada, full common gözüktü. Oğlum, on full common rare falan gözüküyor. Sen benim şansımı sanırım gerçekten aldın. Alma alma alma. Alma, common çıkıp duruyor zaten, alma. Ya videoyu uzatma ya. Bak senin yüzünden ikinci bölüm gelecek. Arkadaşlar bakın bakın. Gerçekten bu videoya güzel like falan gelmezse, güzel izlenme gelmezse ikinciyi çekerim, görürsünüz gününüzü. He. Yeni video atmışım diye bakarsınız. Sonra bir bakmışsınız bunun videosunu çekiyorum. Oğlum ya bence ben şey yapmalıyım ya. Böyle bir yerde durup fotoğraf çekeyim de şey olmaz. Sonra böyle gidip de videonun böyle otomatik YouTube'un verdiği kısımlarının e, giriş ekranı falan koymam gerekir. Sıkıntı olur. O yüzden e, telefonun iki saniye böyle bir kırpma mırpma bir şeyler yapıp güzel bir fotoğraf almam lazım şu an. Yoksa ne çıktı? O benimkinden çıkmış sanırım. Evet, nature çıkmış. Tamam, ben güzel bir tane yer bulayım. Sonra yayına falan fotoğraf çekelim. Sonra ona videonun kapağı olarak koyayım.
Şurası. Yanıma geçsene, yanıma. Yanıma geçsene. Tamam, bir benim baktığım yere baksana. Benim baktığım yere bak. Tamam, oldu gibi, bekle. Ha, dur. Ya oğlum kaymışsın ya. Tamam tamam. Dur şimdi böyle. Oldu mu? İşte böyle güzel oldu. Bunu şimdi fotoğraf olarak koyacağız. Şunu sileceğiz. İşte böyle. Arkadaşlar videonun e, baş, başlığı bu. Yani ne deniyor ya ona böyle videonun kapağı, ha video kapağı, video kapağı, video kapağı olacak arkadaşlar. Ne? Ne? Ne diyorlar? Ha ta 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 ya oğlum baş video kapağı işte ya, Türkçe söyle. Türkiye'm benim, canım benim, canım Türkçem. Aa, sığdı adam. Sen istersen ben kırk kere sığarım. Oğlum videonun süresi bitiyor arkadaşlar, bakın. Ya ben bu son, son dakika güzel bir şey çıkartacağım. Ya da ikinci bölüm gelecek. Kötü olacak. Hadi son otuz saniye. otuz saniye. Son otuz saniye. İyi bir şey çıkmazsa ikinci, ikinci bölüm gelecek. Ya da like atıp abone olmanız ve bu videonun viral olması gerekiyor. Yoksa ikinci bölüm. Yapacak bir şey yok. Son on saniye. Son on saniye. İkinci bölüm mü değil mi? İkinci bölüm mü değil mi? Sizin like'larınız da belirleyecek bunu. Ve izleme, izlemeleriniz. Tüm alt hesaplarınızdan izleyip like atmanız gerek yoksa. Aa. Ne oldu? on beş dakika. Bu ne demek? İkinci bölüm. Ama bakacağız. Sizin like ve ver, bana verdiğiniz aboneler ve izlenmelere göre. Tamam, bu bomboş videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir videoda, bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.